Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugünkü konumuz fren arka merkezini çıkarttık. Şöyle şöyle size göstereyim. Şuraya bir tane kutu koydum. Malum malum yağlar akıyor. Şöyle bir kutu koydum, kablatıyor. Şöyle on bir rekor anahtar aldım. Çünkü şundan sökülmüyor, yalama yaparsınız. İzaltaş'ınkini aldım. üç yüz elli T L'ye. Zoomladı mı? Zoomladı. Şöyle söktüm arkadaşlar. Şurada bunun da contalarını aldım. Evde değiştireceğim. Ve size göstereceğim. Bakalım. İnşallah hallederiz. Değişimde iki bin neye yakın para istiyorlar ustalar. Bilginiz olsun. Şöyle söktük. üç tane, beş tane bile söktüm arkadaşlar. Bilginiz olsun.